Evet, biz misafirliğe gidiyoruz. Kızları da aldık. Böyle. Ablam getirmişti onları bana Giresun'da. Huriye ablamız var. Çok da sevdiğim bir insan. Ona gidiyoruz. Çağırdı bizi. İşte ablam, hatun hep beraber çoluk çocuk gidiyoruz gezmeye.
Ama telefonu aldın mı?
Hadi in bakalım pembiş pembiş. Gel kızım. Baksana çok tatlı küçücük yine bir şey.
Diyecektim diye şey pantolonu
Evet, gayet güzel olmuş. Yeşiller, kendi maviler, kızlar pembeler. Beraber gidiyoruz.
Ya bak burada bak ne güzel şortlar var bak.
O cepli istiyor, kot tarzı.
Tam cepte de var dur bakın.
Kot tarzı istiyor.
Kot var, buradan kot da var.
Evet, bir şey bekliyoruz.
Elsivay baktım hani Elsivay da çok pahalı.
Bakacağız. Elsi onu da görmedim.
Bir geçen sene Elsivay'dan almıştık ya.
Hiç dikkat etmedim de o çok çabuk soldu biliyor musun?
Değil mi? Keten.
Hiçbir şeye yaramadı o.
Şey de orada vardı.
Bakarız ona.
Anne seni de ısırmış.
Isırdı ısırdı gel. Oradan geçin bakayım.
Gelmemiş. Çakmak burada. Güzel bir çakmak burası.
Evet ama bana dönmedi. Ne yapabilirim? Görüşecektim. Yakında olsaydı. Ha, geldik zaten. Şu bakmammış.
Nerede? Ha?
Şimdi bak,
Neresi?
Ay, renkleri çok güzel.
şeyde görmedin mi? Kahvenin önünde bir iki de.
Aynen. Orada çok güzeldi. İsteseydin. Abla oradan istesen. İşi büyütürsün.
Mançulardan gidiyorum mançu.
Aynen ya.
Anne neresi? Hangisi?
Şu bina yavrum.
Bu mu?
Evet. Anam çok yorgun. Hiç gelecek hali yok hiç.
Bir tane teller niye var?
Ne? Ne dikamet?
Bir tane teller var. Bir ev.
O ayrı. İçeri girilmesin diye kızım o.
Yok.
Evet, burası çok güzel. Çocuklara park da var.
Balkona bakalım.
Şimdiden söylüyorum. Hayır. Ben hiç işim olmaz artık.
Haydi bakalım çıkalım.
Hatun basın atlarını. Nereye gidiyor?
Gördü ya, açmıştır.
Geç.
Elif. Haydi bakalım.
Ay içimde bir tuhaf oldum ben.
Niye?
Ne bileyim ben sanki. Öyle.
Burası
Ben çıkmış gibi mi hissettin abla?
He, ben çıkmış gibi oldum ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yasemin işi vardı, yoktu.
Geliyormuş bize Gittiler ki.
Merhabalar.
Gelecek.
Gelecek.
Temizliğe geleceğim dedi.
Temizliğe gelecekler.
Evet Huriye ablayı alabiliriz değil mi?
Hoş geldiniz. Ay. Huriye sanki ben taşınmış gibi içime bir şey oldu kız.
Ay canım benim. Ablanın masası çok güzel maşallah. Ellerine sağlık. Çok da zahmet etmiş ya.
Dedim hem de o kadar zahmet etme oğul işte dedim.
Aynen. Şimdi yemesek olmuyor, yesek olmuyor.
Yemek tabaklarını getireyim 10 dakika
Mantı da yapmış. Ellerine sağlık. Evet, benim kızım sallanıyor
Ya sarı, kırmızı, o kadar
Diyorum ya sana
Silifke'de.
güzel.
ortancanın değişiği dedim.
Ha ha ha. Ortanca evet.
Afrika menekşesi ben.
Büklenmiş büklenmiş. Bu da bir
Evet, bizler böyle oturduk. Dışarı çok güzel esiyor şu anda. Balkon sefasına geçtik. Biraz dedik. Orada oturalım. Ay işte ne yapalım? Biraz daha buradayım herhalde. Bakalım. Eşimin ne zaman bilet alırsa geri dönüşünü yapacağım. Allah izin verirse. İnşallah hayırlısıyla geleceğim. Evet, bir yerde gezmeye gerek yok. Her şey var buralarda. Her şey. Ne ararsanız var.
Anne köpek var.
Yollar dolu.
Çok tatlı yavru.
Biz gezdik, tozduk, gidiyoruz. Güzel geçti. Bayağı eğlendik sayılır.
Yavru köpek de gördük oldu. Bir kameraya çekin birbirimize.
Çekiyoruz.
Biz nereye gidiyoruz?
Evet, şuradan. Aa, anneme göre. Çok da güzel. Evet, annem böyle şeyleri seviyor. Dur bakayım.
Paran yok yanımda.
Oğluma bakın nasıl oturmuş da kendini ayıklıyor.
Ana o taraf melek o tarafa bak, ön taraftan çek, ön taraftan.
Kendini ayıklıyor. Anam, acık bakın, acık bakın. Anam çocuğu nasıl oturmuş, sanki koca adam gibi oturmuş, kendini ayıklıyor.
Al melek poz veriyor. Oğlum.
Anam, anam seni yerime ben, çok tatlısın ha sen.
Hadi baksana şöyle.
Acık başladı, acık başladı. Çok tatlı, çok çok ayak dibime geldi.
Eli de ayıkla. Aç bakalım.
Kendini sevdirdi. Oy, kaşınıyor şimdi. Oy.
Abdestini çocuğum namaz kılacak melek.
O çocuğum, vah vah vah. Koçum. Anam, anam başını gözünü kaşıyor. Oy, çok tatlısın sen. Kuzucuk, kuzucuk, çok tatlı. Kuyruğa da bakın, kuyruğu da sallamış aşağı doğru. Kendini oturtturdu. Ha, bunu yakalamıyordum. Kaç zamandır yapıyor bu oturmayı.
Yakalayamıyordum. Bak şimdi geldi yanıma doğru oturdu.
Oğlum namazı kıldın mı?
Evet şimdi abdestini aldı.
Kıldın mı namazını?
Şimdi kılacak. Yalanıyor. <laughs> Birazdan geçecek.
Aşkım bana bak bakayım, klimayı açayım mı?
Oo, klima diye can veriyor. Oğul çocuğum.
He ya, açtı temizleme yapıyor çocuk.
Ana bitlerini temizliyor şu anda.
Aşağıdan.
Biti de yok ama <laughs> nerede bulduysa.
Bilmiyorum artık.
Ne arıyorsun oğlum? Oy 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 oy. Şu ağaca bakın. Lokum. Lokum. Gel. Gel. Gel lokum gel. Ağacını yerim gel. Gel şu ağaca bakın kendine. Anam. Bak çocuğum. Sen oturdun böyle kendine mi temizler oldun? Bayağı oturdu usta adam gibi. Maşallah sırtında dayıyor yastığa.
Çok akıllı bu.
Ay maşallah maşallah. Lokum lokum. Severim ben seni lokum. Kuzu. Nazar değmesin sana. Maşallah tü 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 maşallah. Maşallah oğluma. Ne oldu? Nereye bakıyorsun sen? Hı.
Ön tarafa geçtim.
Oh kuyruk sallıyor. Oturdu bir kenara.
Hı hı.
Keyif benim diyor. <laughs> Siz kimsiniz?
Klimayı açayım mı oğlum?
Anam bugün nasıl döndü diye etraflarda klima diye. Klima kapanıyor, küsüyor. Açılıyor, seviniyor.
Ta oraya bakıyor.
<laughs> Gözüyle Doru'yu takip ediyor Allah'ım. Çocuğum. Annem tüyler seni tıkar yalnız. O kadar tüylerin yalama çocuğum.
Yok mu kestirelim mi acaba ya?
Acaba ama darılmıştı geçen sene bayağı. Çok küsmüştü.
Küsü işte, onun için kesmek istemiyorum aslında.
Çok küsüyor ama çok da sıcak yavrum ya anam. Anam çocuğum.
İman ediyor çocuğum.
Kıyamam ben sana. Bayağı duacı. Baksana. Az değil az. Az sevilecek çocuk.
Sabah bir yatıyor benim yanımda.
Annem geliyormuş annesinin yanına. Bir güzel kucaklarmış.
Evet. Anne kucaklı yatıyor.
Aşkım. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Aa manyak ya. Melek sadece şey toz veriyor.
Sen ne yapıyorsun? Oğul, oğul çok tatlısın sen.
Çocuğun haricinde. Sen Elif uyut, uyumazsan kalkarsın, ben namazımı kılayım da.
Aynen vallahi. Aynen. Uyumazsın evet.
Bakalım Elif uyut, sen uyumazsan.
Kuzum. Kuzum. Sen böyle sıcaktan annesinin yüzünü mü yıkadı?
<laughs> Öteki de yatıyor orada baksana.
Sevindin mi sen? Serinledin mi sen?
10 dakikada sevdin. Ha, o da yatıyor.
Ay, ay bu da buraya bayılmış anam.
Sıcağı mest olmuşlar ya, baksana ya.
Bakın bir orada bir orada.
Çok sıcak ya.
Vah çocuklarım vah vah vah. Bir oraya bayılmış.
Biri orada yatıyor, biri orada yatıyor.
Anam hep serin yer arıyorlar işte, taş arıyorlar, taş görüyor musun?
Evet.
Anam diyor benim canım yok mu diyor. Çok tatlı şu ağaca bak şu ağaca.
Ah anama.
Ol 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 severim ben sizi. Şu güzelliklere bakın. Rüzgar.
Saçma su koyayım da var.
Vah Rüzgar vah vah çocuğum. Sen de mi yandın yavrum? Oğul. Lokum. Aferin çocuğuma yat.
Evet, dışarı çıktık, gezeceğiz şöyle bir. Bu arada Allah izin verirse Perşembe günü döneceğim.
Çok kaldı.
Aynen, çok kaldım. Şöyle 20 günü buldu. <laughs>
20 gün bir daha gelsen bitmez zaten de.
Aynen aynen. Şöyle bir gezeceğiz.
Şıngırık şıngırık gidiyor. O ne o ne? Gel şuraya bir bak bakalım.
Gel. Anam bu ne?
Ya gördün mü?
Şuranın sıcağı nasıl esiyor öyle?
Şimdi klima var ya orada.
Aynen. Bütün sıcağı dışarı.
Bakalım bir candan bir ses çıktı mı? Buraya versem hayırlısıyla ya.
Şöyle bir bakalım. Ay baksana, ay baksana. Çok tatlı ya, çok tatlı ya. Maşallah.
Bu da şey ameliyat oldu ya bak şey. Anne boncuğun da ağır değil mi anneciğim? Anne kısırlaştırdılar o zaman.
Oy. Kız değil mi bu? Kolyesi molyesi olduğuna göre.
Köpek.
Hanımefendi, çok güzel bir hanımefendi. Gel bakalım.
Allah beğendim.
İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok iyiyiz. Şimdi görümcemle beraber canlı yayına çıkacağız. Dedim ki ben videom biraz kısa oldu ama dün akşam Huriye ablaya işte gezmeye gitmiştik. Oradan aldığım bir iki videolarım var. Bugün birazcık çekebildim. Çok da fazla dolaşmadık. O yüzden çekim yapmadım. Bugün çok da sıcak. Şimdi canlı yayına girmeden dedim. Kısa da olsa videomu atayım ben sizlere. İzleyin. Çok mutlu olurum.
Canlı yayında Eylül de var.
İyi ki varsınız her zaman dediğim gibi.
Anne canlı yayında Eylül de var.
Evet, hepsi var. Şimdi ben de gidiyorum zaten canlı yayına. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız efendim. Gerçekten mutluyum. Perşembe günü de diyorum ya, Allah izin verirse döneceğim inşallah. Ay saçı dağıtmaya da gelmiyor ya Rabbim. Bu kadar sıcak. Allah'tan oturduğumuz yerden ter aşırı sökmüyor. Çünkü Giresun'da olsa nem çok fazla, aşıriyet fazla olduğu için terliyorsunuz. Bayağı bir ter akıtıyorsunuz. Burada Allah'tan öyle bir ter akıtmıyorsunuz ama sıcak sıcak o da batıyor. Fazla yani. Ne yapalım? Günümüz güzel geçti. İyi eğlendim yani. Bir hafta oldu tam bugün bir hafta. Anacığım da biliyor, dedim geleceğim Allah izin verirse. Perşembe günü akşamı bineceğim. İşte 6:30 gibi Allah izin verirse bineceğim uçağa. Zor bulduk. Bayağı biraz da şey olmuş. Fiyatlar da bayağı uçmuş. Hemen çabuk uçmuş. Ama Özgür birkaç gün daha kal öyle gelirsin dedi. Perşembe günü hani dönüş yapacağım. Allah izin verirse dinleneceğim. Özgür çünkü cuma akşamı köye gidecek. Cumartesi günü işi bana bırakacak. Allah'ın izniyle de devam edeceğim. Tekrar bıraktığım yerden. Biraz olsun dinlenmiş oldum. İyi geldi. Bana iyi geldi. Neyse, ablam beni çağırıyor. Ben canlı yayına geçeyim. Bunu da atayım size bir an önce. Görüşürüz efendim. İyi akşamlar diliyorum.